Ünlü oyuncu Gizem Güven ameliyat masasına yattı. Rol aldığı Sihirli Annem ve Selena dizilerindeki rolleriyle tanınan ünlü oyuncu Gizem Güven sosyal medyada yaptığı paylaşımla hastalığı hakkında bilgi verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Sihirli Annem dizisiyle yıldızı parlayan ünlü oyuncu Gizem Güven 10 yıl aşk yaşadığı futbolcu Caner Turp ile 1,5 yıl önce nikah masasına oturmuştu. Sosyal medyada mutluluk saçan çift ani bir kararla boşandı. Ünlü oyuncu Gizem Güven Instagram hesabından Caner Turp ile fikir ayrılıkları yaşadıklarını ve evliliklerini sonlandırma kararı aldıklarını duyurmuştu. Bir dönem çocuk yıldızlarından olan ünlü oyuncu Gizem Güven şimdilerde sosyal medyada ürettiği içeriklerle takipçileriyle buluşuyor. Son olarak genç oyuncu sevenlerini korkutan bir paylaşımda bulundu. Ünlü oyuncu Gizem Güven ameliyat olduğunu ve yaşadığı süreci Instagram hesabından sevenleriyle paylaştı. Başarılı geçen operasyonun ardından şu sözleri not düştü. Ameliyattan çıktım, gayet güzel geçmiş. Arayan soran herkese çok teşekkür ederim dedi. Bıçak altına yatan Gizem Güven polip ameliyatıyla bu arada diyerek hastalığı hakkında bilgilendirme yapmayı da ihmal etmedi. Taburcu olduğu kareyi de paylaşan Güven her şey şu anlık yolunda ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.